Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. En düşük DGS 2025'te bilgisayar mühendisliği kaç net yapmış ona bakacağız. Şimdi en düşük Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi ve bunun sıralaması arkadaşlar ortalama 2500. Şimdi burada ön lisans alan adına makine yazıyor ya, o hiç fark etmiyor. İstiyorsa orada bilgisayar programcılığı yazsın, ister makine, ister yaşlı bakım yazsın. Zaten 2574 yapan kişinin makine bile olmasa, yani bilgisayar programcılığı da olsa netleri yine kesin ve kesin kes bu şekilde olacaktı. Onun için ona takılmayın. Şimdi bu videoyu şunlar için çekiyorum. Ben hiçbirinizin düşük sıralamadaki bir üniversiteye gitmenizi istemem. Özellikle bilgisayar mühendisliğinde şey çok önemli. Üniversitenin ismi aşırı önemli. Ama hocam ya ben çok çalışmadım, hani amacım bir yer bitirmek, bu yıl mezunda kalmak istemiyorum diyorsan en düşük netler bunlar. Sayısaldan 33 doğru 5 yanlış, toplamda 32 net. Sözelden 15 doğru 10 yanlış, oradan da toplamda ne yapıyor? 13 net falan yapıyor. Yani sözel 13 net, sayısal arkadaşlar 32 net. Hatta 31,75 netle. Bu sıfırdan bile 6 ayda falan, hatta daha iyisini yapabilirsiniz de yapılabilir bir şey bu arada arkadaşlar. Sıralaması 2574, tam 299 yani 300 puan demiş. Şimdi bu tabloya baktığımız zaman sözelden 15 doğru 10 yanlış. Hadi diyelim 13 net. Hadi 10 net diyelim. 10 net yapmış olsun sözelden. ÖSYM sizin puanınızı hesaplarken şunu yapıyor. Diyor ki sözelden kaç net yaptıysan ben onu 5'e böleceğim diyor. Yani 10 bölü 5'ten 2 net diyor. O 2 neti matematiğe ekleyeceğim. Matematikte 31,75'ti ya. 33,75 net oldu artı 2 eklediğim için. Yani bu öğrenci sanki matematikten 33,75 net yapmış gibi değerlendirip o şekilde başarı sıralaması oluşturuyor. ÖBP'si de mesela ne kadarmış? 65. Hocam benim ÖBP'm 75 veya hocam benim ÖBP'm 77. Tamam. ÖSYM şunu söylüyor. 75'ten diyor 65 çıktı. Kaç kalır? 12. 12'yi de 4'e bölüyor. Yani her 4 ÖBP bir matematik netine eşit olduğu için 12 bölü 4'ten 3 net. Yani sen bu öğrenciden 3 net daha eksik yapıp 77 ÖBP ile 2574 sıralama yapabilirsin. Onun dışında kanalım DGS kanalı. Türkiye'de 2-3 tane DGS kanalı var. Bir tanesi de bana ait. DGS ile alakalı çekmediğim video kalmadı. Yani o kadar kıymetli bir kanal ki aklına ne takılıyorsa gir bak, her türlü sorunun cevabını bulabilirsiniz. Koçluk almak isteyen olursa da YouTube ana profilde telefon numaram mevcut. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.